Mustafa Herço. Senin o gözlüğünü senin gözünde patlatırım ha Mustafa. Sizin kocanıza mı göz dikti? Ben küfür etmiyorum. Yazın hadi. Yazın vallahi. Ben milletin evindeyim. Şey gibi yaşıyorum. Kalkmışlar burada şey gibi konuşuyorlar ya. Ben hayat kurayım arkadaşım. Sizin kötü yorumla kötü yorum yazanlar. Sizin verdiğiniz şeylerle ben hayat kuracağım. Madem böyle yüreklisiniz. Hani yürek yemi, yemişsiniz ya burada gelip atıp tutuyorsunuz. Yürek yemişsiniz herhalde. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yok. Kolunu sallayan burada kötü yorum yazıyor. Kolunu sallayan. Hayırdır arkadaşım? Sizin kocanıza mı göz diktim? Sessize alma Zehra. Hayır hayır, kimseyi engelleme, kimseyi sessize alma. Kimseyi sessize almayın. Sessize almayın. Ben çünkü kayıt alıyorum. Sessiz messiz yok. Engelleme yok. Hırço. Mustafa Hırço. Senin o gözlüğünü senin gözünde patlatırım ha Mustafa. Zeyno. Zeyno kaşınmıştı ben, kaşınmış. Ola kaşınmıştı ben. Kaos arıyorlar, kaos.
Millete kavga arıyor. Ne?
<laughs>